Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tam ölçüsüyle çok uğraşmadan bir saatte çok güzel bir aşure hazırlayacağız. Koca tencereyle hem de. Hemen akşamdan hazırlayacaklarımı şimdi ben hazırlıyorum. Sabah kalkıp aşuremi Allah'ın izniyle pişireceğim. Şöyle klasik bardaklarda beş su bardağı aşurelik buğdayı şöyle birinci kabımın içine alıyorum. Ben şimdi bunu götüreceğim. Ee, sıcak suyla güzelce şöyle beş altı kere güzelce ova ova yıkayacağım. O sarı suyunu atacağım. Burada da bir su bardağı evimizdeki klasik bardaklarla nohut, gene bir su bardağı kuru fasulye, birer su bardağı gayet beş su bardağı buğday için yeterli geliyor. Üzerine geçene kadar şöyle suyu döküyorum. Zaten bu şişecek. Neredeyse bu kase dolacak. Ee, ortalama bir kırk tane kaseyle aşure rahatlıkla çıkıyor. E zaten bu aşureyi yaptığınızda da şöyle bol bol yapıp dağıtmanız gerekiyor. E, aşurelik buğdayın bir kilodan da hemen hemen bir su bardağından eksik, yani beş su bardağı. Şimdi bunları kenara alacağım. Buğdayımı birkaç suyla güzelce ova ova yıkayacağım. Tencereme alacağım. Hemen şimdi önce yıkayıp ocağın başına geçeyim. Şöyle büyükçene bir tenceremi ocağa alıyorum. Böyle kameradan çok büyük gözüküyor olabilir ama çok aşırı büyük değil arkadaşlar. beş altı kere yıkayıp böyle güzelce ovaladığım buğdayı içine katıyorum. İçerisine tam sekiz litre su koyuyorum. Bir daha su ilavesi yapmayacağım çünkü. Toplamda sekiz litre. Ocağın altında yakayım bir taraftan. Artık aşuremi bu suyla kaynatıp bitireceğim. Tam sekiz litre. Şöyle bir taşım kaynatacağım. Kapağını kapatayım. Bir taşım kaynasın. Ondan sonra altını kapatacağım. Aşureyi tam sekiz dokuz saattir gece bir gibi koydum. Sabahleyin şimdi saat dokuza doğru kalktım. Nasıl güzel şiştiğini görüyorsunuz. Şu anda artık bir su katmayacağım arkadaşlar. Bu şimdi bir dursun. Şu an altını yakmayacağım. Bunu bir kenara alayım. Nohutumu, e, kuru fasulyemi de güzelce bir haşladıktan sonra içine katacağım. Altını açıp yarım saat boyunca ikisini birlikte kaynatacağım. Şimdi kuru fasulye gayet güzel bir şekilde şişmiş. Bir su bardağı nohut da aynı şekilde. Ben inciri içerisine değil Üzerine süsleme amacıyla koyuyorum. Zaten karıştırıp yerken incir de gayet lezzetli geliyor. Hemen hemen bir su bardağı, yani iki yüz elli gram kadar incir, bir su bardağı iki yüz elli gram kadar da kayısıyı da şöyle göstereyim. Küçük küçük olduğunca küçük küp küp doğradım. Hemen burada da bir su bardağı, e, sarı üzüm, siyah üzüm, bir de kuş üzümü var. Onları da şimdi birkaç suyla yıkayacağım. Onu da akşamdan ıslattım. Ama ilk önce kuru fasulyeyi ve nohutu ayrı ayrı olacak şekilde güzelce bir kaynatayım. Şimdi şöyle bir tarafa kuru fasulyeyi, diğerine de nohutu alıyorum. Üzerine geçene kadar su ilavesi yapıyorum. Çok aşırı pişirmiyoruz. Orta pişmiş hale getiriyoruz. Yarım saatte buğdaylarla özleşmesi için pişmesi gerekiyor. Ocağın altını yakayım. Kuru fasulye biraz daha önce pişer, nohut daha sonra pişer. O yüzden ayrı ayrı pişirmenizi tavsiye ederim. Kuru fasulyesini, nohutunu haşladım. Şimdi artık ocağın altını yakıyorum. Şöyle bir taşım kaynamaya başlasın. Ondan sonra kuru fasulye ve nohutunu atacağım. Şimdi arkadaşlar buğdayın kaynamasını beklerken ben hemen şurada bir üç dört suyla böyle çok aşırı karıştırmadan kuş üzümü, sarı üzüm, bir de siyah üzümü tepsinin içerisine şöyle döküyorum. Ee, ben akşamdan ıslattığım için kaynatamayacağım. Şimdi bunları güzel bir şekerleyeceğim. Ondan sonra biraz bekleteceğim. En son şekeriyle birlikte dökeceğim ki meyvelerin içine geçsin diye şekeri. Hemen hemen bir su bardağı buğday. Hemen şunu belirteyim. Birer su bardağı hepsi arkadaşlar. Hepsinden şöyle kulplu bir bardakla, büyük bir bardakla, yani iki yüz elli milimlik bardaklarla birer su bardağı. Gene aynı şekilde bir su bardağı kayısı. Şimdi ben buraya bir kilo, yani altı su bardağı şekeri ayırmıştım. Bunun yarısını hemen hemen üç su bardağını şöyle üstüne dökeceğim. Daha sonra şeker gene ilavesi yapacağız. Şöyle karıştırmayın sakın, dağılır. Sadece şöyle hafif yediriyorum. Şimdi bu meyveler bu şekilde beklesin. Buğday pişene kadar kuru fasulye, nohut pişip meyveleri atacağım zaman bunu bu şekilde dökeceğim. İnanın ki şekerler meyvelere geçtiği için çok daha lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Kuru fasulye ve nohutu şöyle göstereyim. Yarı pişmişten biraz daha fazla pişirdim. Çok değil. Şimdi yirmi beş dakika, yarım saatte buğdaylarla pişecek. Altı hep en yüksek ayarda.
Çok aşırı böyle kuru fasulye nohut tadı gelmesini istemediğim için çok aşırı katmadım. Şimdi kaynayacak. Şu an suyu gayet yeterli. Bir kaynasın bakacağım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Ara ara böyle çok olmadan karıştıracağım ama çok değil. Yüksek ayarda süre tutuyorum. Tam yarım saat boyunca kaynatacağım. yirmi tane kadar karanfil elmaya taktım. Kokusunu vermesi için. Bir tane de çubuk tarçın atıyorum. O orada kaynasın. Tam yarım saat otuz beş dakikadır. Sadece bir kere karıştırdım. Kıvamını çok güzel almış. Şimdi meyveleri katacağım arkadaşlar. Toplamda tam sekiz litre su koymuştum. O suyla hala pişiriyorum. Hiç su falan katmadım. Şimdi artık içerisinden şu tarçını çıkarayım. Yeterli artık kokusunu verdiği. Karanfil de aynı şekilde. Nohutu, kuru fasulyeyi de bir kontrol edin bu esnada. Tamamen pişti artık. Neredeyse dağılma noktasına geldi. iki su bardağı kadar e, aşurelik fıstık kullanıyorum. Yani bu arkadaşlar bu e, kabuklu fıstığı biliyorsunuz. Onların aşurelikleri var. Onu katıyorum. yirmi gram kadar dolmalık fıstık. Şöyle bir karıştırayım. Hemen ardından gördüğünüz gibi meyveler sulandı. Artık bütün meyveleri içine katıyorum. Çok kaynatmayacağız. Şimdi bu şekerli tepsiyi bir güzel çarkalayıp dökeceğim. Biraz suyla hafif, çok olmadan çarkalayayım, şeker boşa gitmesin. Bunu da şöyle bir karıştırıyorum. Daha su katmayacağım. Artık bu suyla aşuremi pişireceğim. Gördüğünüz gibi o kaynadıkça daha kıvamını alacak. Elma e, ve fındık kaldı. Onu katmadan önce bir on dakika, on beş dakika kadar kaynatacağım. Gayet güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi kapağını kapatayım. Yüksek ayarda bir on beş dakikada bu şekilde kaynasın. Bir tane portakalın da kabuğunu rendeleyeceğim. Çok fazla değil, böyle aşırı. Ama yoksa portakal hiç sorun etmeyin arkadaşlar. İlla olmasına gerek yok. Tamam, yeterli, böyle aşırı yoğun olmasın. Şimdi kaynadıkça o kıvamını alacak.
Tekrar kapağını kapatayım. Kaynamaya devam etsin. Bir on dakikadır kaynıyordu. Şimdi artık şekerini, fındığını, her şeyini katacağım arkadaşlar. Şöyle hemen hemen iki su bardağı fındık. iki tane de elmayı küp küp doğradım. Onu da ilave ediyorum. İçerisine meyvelerin içine yarım kilo, meyvelerin içine yarım kilo şeker katmıştım, hatırlıyorsunuz. Şu geri kalan yarım kiloyu da katayım. Şimdi bir yarım kilo daha, yani üç bardak daha katıyorum. Hemen hemen bir çay kaşığı kadar da tuz. Tuzu muhakkak katın. Çünkü şekerle e, dengeliyor. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi ara ara karıştırarak bir on beş dakika, on dakika, on beş dakika daha kaynatacağım. Kıvamı çok güzel. O bekledikçe de dinlendikçe de kıvamını çok güzel alacak. Aşure tam yirmi dakikadır kaynıyordu artık arkadaşlar. Şunu belirteyim. Bir su bardağı daha e, şeker kattım. Yani toplamda tam on bardak şeker kattım. bir kilo, iki kiloya yakın şeker diyebilirim. Artık kıvamı gayet güzel. Şimdi altını kapatacağım. Şöyle bir saat kadar güzelce dinlendireceğim. Kıvamına bakarsınız. Baktığınız böyle sulu gibi birazcık nişasta, şöyle bir yemek kaşığı kadar nişasta da koyabilirsiniz arzu ederseniz. O bekledikçe de koyulaşacak kıvamı. Müthiş güzel oldu. Artık altını kapatayım. Güzelce dinlendireyim. Aşureyi çok fazla dinlendiremedim arkadaşlar. Anca şöyle yarım saat kadar daha dumanı üzerinde gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kıvamı da bekledikçe daha da güzel olacak. Şimdi kaselere koyacağız. Bence şu anki kıvamı gayet iyi. Hiç sulu falan da değil. Şimdi şöyle kaselere koyayım. Bir dört tane kadar sizin için hazırlayacağım. Şöyle üzerinden meyvesi de gelsin. Birazcık dışarıda bekleteceğim ki e, üzerini rahat süslemek için arkadaşlar. Şimdi artık şu şekilde süslemeye geçebilirim. Ben böyle frenk üzümleri kullanıyorum ama sizler e, tamamen nar da kullanabilirsiniz. Şöyle bir kenarına bolca ceviz, bir kenarına bolca incir. Karıştığı zaman zaten incir, cevizi de tadabiliyorsunuz. Şöyle fıstık.
Şöyle birazcık da fındık. Orta kısmında frenk üzümünden bir tane de şöyle gül koyuyorum. Sizler de arzu ettiğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. Şimdi şöyle kıvamda gösterip videomu bitireyim. Tabii ki ben şu anda çok dinlendiremedim arkadaşlar. Çok az dinlendirebildim. Hatta çok sıcak, şu an zor bile tutuyorum ama sizlere şöyle kıvamını göstermek istedim. Bekledikçe de daha da güzel olacak. Mutlaka deneyin birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.